Kompanzasyon sisteminde kondansatörlerimizin ölçümünü yapacağız. Öncelikle manuel kademesini aldık. Hepsini devreye alacağız. Hepsini devreye aldıktan sonra ampermetremizi amper ölçüm kısmına getirdik. A C ampere. Sırasıyla bütün fazları ölçeceğiz. yirmi altı amper. Amper değerleri birbirine yakınsa sorun yok demektir. yirmi üç amper. Mesela burada ya sigortamızda bir sıkıntı var. Bakalım hemen. Sıfır gösterdi. Önce şuradan baktık. Sigortamız sağlam. Kondansatörümüzde bir sıkıntı var. Fazın biri yok şu an. Devam edelim. altmış dokuz, kırk sekiz, kırk dokuz gibi. Bunda da fazın birinde bir sıkıntı var. Bu büyük ihtimal çift kondansatör çalıştırdığı için olabilir. Bunda da sıkıntı var. Enerji var. İkinci kondansatörümüz kontrol edilecek. Şu taraf biraz daha sıfır. Sıfır. Şimdi sıfırı gördüğümüz zaman kontrol etmemiz lazım. Bakın bu kondansatör gidik. Hepsi sıfır gösteriyor. Şu an de hepsi çekili. Çekili olduğunu şuradan da anlayabiliriz. Şimdi sigortamızdan çıktı. üç fazımız var burada. Buradan da baktık. üç fazımız var. Demek ki kondansatörümüzde sıkıntı var. Geldik diğerine. sıfır sıfır sıfır. Hemen az önceki ölçümü yapıyoruz. Bakın. Var ama kondansatör gitmiş. Dün bir dalgalanma yaşanmış. Bundan dolayı kontrol ihtiyacı duyduk. Bu da yok. Enerji var.
Bunları oynatırken dikkatli olmak lazım enerji altında olduğu için. Bu gördüklerinizin hepsini bu şekilde testini yapacağız. Dediğim gibi önce amperini ölçüyorum ama siz ilk başta şu kontrolü de yapabilirsiniz. Direkt buraya enerji geliyor mu gelmiyor mu bunun kontrolünü de yapabilirsiniz. Eğer ki enerji gelmiyorsa zaten bıçaklı sigortalarımıza bakacağız. Kontaktör çekiliyken gelmiyorsa kontaktörümüzü değiştirmemiz gerekebilir. Onu da çıkışındaki enerjiden bakabiliriz. Daha sonra amper ölçümlerini yaparak kondansatörlerin sağlıklı olup olmadığını ölçmemiz gerekecek. Bu tarafta da yine aynı şekilde. Bunların hepsinin ölçümlerini yapıp notlarımızı alacağız. Buna manuel modda devreye alırken mümkün mertebe kapakların kapalı olmasına dikkat ediyoruz. Çünkü kondansatörün patlama ihtimalinden dolayı. Aynı zamanda bunu sürekli manuel modda bırakmamanız gerekiyor. Manuel modda sürekli bırakırsanız kapasitif cezaya girme ihtimaliniz olduğundan dolayı iyi çalışmalar.